Mesleklere göre çanta öneriyoruz Part iki.
Bugünkü mesleğimiz avukatlar. Sana bir soru soracağım. Bana öyle bir çanta öner ki avukatlara duruşma kazandıran viral çanta olsun.
Sana öyle bir çanta önereceğim ki tabii ki de Milano.
Peki ya neden Milano?
Gel sana nedenlerini anlatayım. Masaya koyduğundan itibaren tüm gözler artık sende. Sen kendine, müvekkiline, dosyana güven. Senin kadar iyi bir çanta. Bu davayı kesin kazandın.
Peki ya sağlamlığıyla avukatlarımıza hangi çantayı önerirsin?
En az itiraz dilekçeleri kadar sağlam. Tabii ki de Monaco'yu öneririm. Bir avukatın çantası da en az dosyaları kadar ciddi olmalı. Hem şık hem güçlü Monaco tam siz avukatlarımıza göre.
Ceza avukatlarımız için hangi çantayı önerirsin?
Savunmanız ne kadar güçlüyse çantanız da o kadar dayanıklı olmalı. Çünkü ceza avukatının yükü az olmaz. Tot bu yükü taşıyacak bir çanta. Önerilerimiz devam edecek.
Bu videoyu görmesini istediğiniz avukatlara gönderin.
Bu seri burada bitmez. Part üç için takipte kalın.